Let's go nigger. Zenci Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde, geçenki bölümde söz verdiğim gibi mağaraya gideceğiz. Mağaraya ineceğiz. Orada şey bulacağız. Maden bulacağız işte, daha yine bulmamı bekliyorsun amına koyayım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız efendim. İşte bu. Evet. Oy, kasıyor. Hatırladığım kadarıyla şimdi hatırladığım kadarıyla şurada mı? Şuradan bir tane mağara görmüştük. Ona ineceğiz. Hatta şimdi gidelim, inelim. Abi niye böyle yapıyor bu ya? Hemen ben bir rejoin atıp geliyorum. Oyun bazen böyle sapıtabiliyor. Ya da ne, o neden oluyor hiçbir fikrim yok. Ne şu batıyor mu doğuyor mu? Batıyor. Hah, şuradaki mağara yok. Ben burada yerde bulmuştum ya. Neredeydi ki? Ha, buradaydı ha. Amına koyayım. Abi niye basıyor ya? 25 FPS'e düşüyor amına koyayım. Neyse bir gece uyuyalım. Sonra buluruz mağaranın nerede olduğunu. Damn nigga. Zombiler gelmeden uyuyalım.
Evet şimdi evet burası. Hatta biz şeyi de burada bulmuştuk. Evet. Buradan ilerlemeyelim. Diğer taraftan gidelim. Şimdi sudan geçmek zor olur. Creeper. Aman bak. Vuramadım. Creeper'a. Şöyle üstümüzü kapatalım. Oradan buradan bir şey gelmesin. Hah, öldürdüm bu sefer. Böyle bu mağaradan devam edeceğiz işte. Demir kazacağız. Elmas bulabilirsek çok güzel olur. Çıkmaz. Evet. Güzel 24 tane şeyimiz oldu. Demirimiz. Şimdi buradan yol devam ediyor mu acaba? Evet. Ediyor. Hop. Şeye kırdım yanlışlıkla.
Bunları bir kenara köşeye atalım çünkü bunlara ihtiyacımız olmayacak. Şu çakıl taşı, granit falan. Hepsi kullanılmayan bloklar. Niye böyle blok getiriyorlar ki? Aman akım kırdık. Neyse. İyi oldu gene. Biraz da kömür alalım. Ay. Şimdi size bir taktik göstereceğim. What the fuck? Abi ya normalde o böyle bütün o çakıl taşın böyle kendi kendine düşmesi lazımdı. Tam buradaki meşalelerimizi alalım. Gerekmeyecek. Bir tane mi be? Evet. Şimdi gidelim. Şu demirleri eritelim. Sonra mağaranın diğer girişinden devam edelim. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şöyle şunları paylaştıralım. Mükemmel. Evet, mağaranın diğer girişinden devam edelim. Creeper! Aman koyayım ya. Biz toprakları al. Toprak lazım zaten. Abi burada niye hep şey doğuyor ya? Ne secret? Bize blok lazım dayı.
Hemen gidip uyuyalım. Şu mağaraya bakmak istiyorum artık. Bakamadık ya, kaldı öyle. Oy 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 oy. Buraya bir cam çekseydik iyi olurmuş. Neyse boşver. Let's go. New day, new game. New day, new life. Yeni gün, yeni hayat. <laughs> Abi bu su nereden geliyor ya? Alo. Aman. K. Evet, çıkabilir miyim? Buradan ilerleyebilir miyim acaba? Sağ olun. Sanki o bulut mu lan o? Ha, anladım. Bakalım. Taş değil. Toprak koyacağız. Aa. Heh, kapattık sanırım orayı şimdi. Evet, işte bu. Burada bir sik yok. Güzel, mükemmel. Bu ne oğlum, kamerayı çevirirken niye böyle birkaç frame atlıyor? Ben buradan gittim mi lan? Ya. Oğlum. Bok gibi bir yere çıkacak var böyle. Çileye şeye çıkacak amına koyayım böyle. Ben buradan kesin gittim var ya. Ya abi ne yap neyse. Şu demirler erimiştir, onlara bakalım. Sonra şu çölden gidelim bakalım nereye götürecek bizi.
Evet. Bu bir full şey yeter mi acaba? Yeter herhalde. Pantaloons. Evet. Yetiyor. Ah, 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 ah. İşte bu. Yes sir. Kendimize şey de yapalım. Alet de yapalım kendimize. Kılıç. İşte bu be. İşte bu be. Hayat budur amına koyayım. Bak şuna bak. Wow, İşte bu be. Amına koyayım, çok güzel oldum lan. <clears throat> Evet. Şimdi ne yapalım? Yine o çöle bakalım. Aa, o çöle bakalım neler çıkacak. Neler olacak. Yanımıza bir tane bundan alalım. Ama bütün kömürleri de var ama. Evet, öyle olacak. Tamam. Şunları da alacağım. Şunu da. Çölde çünkü şey ağaç falan olmayacak. Öyle gibi kalmayacak çölde. Tamam. Yemek iler buluruz yemek şeyde ya çölde. Hadi gidelim bakalım. Şu an bizi hiçbir şey durduramaz. Bakın kaktüs. Aa! Kaktüsleri alalım. Ne olur ne olmaz. Kocaman kaktüs yaparız. Evim o taraflarda işte. Şöyle dümdüz yürüyeceğim. Ne tarafa doğru yürüyorum ben? North. İşte şuraya da geri döneceğim. Aman koyayım. Tamam. North, South. Tamam. South'a geri döneceğiz. O yüzden pek de yolumuzdan şaşmayalım.
Önümüze ne çıkarsa. Bir piramit çıksa çok güzel olur ya önümüze. Ben videoyu şu an duraklatayım. Önümüze bir şey çıktığı zaman geri açarım. Evet arkadaşlar, yol yakınken geri dönmek istedim çünkü evin koordinatlarını alsam daha iyi olur. Hemen şöyle gideyim. Evet. Bakalım. Yazalım. Kağıt kalem. Evet. 374 64 eksi 503. Tamam. Lan numara diye ne numara diye kaydet. Neyse boş ver. Tamam. Ben devam edeceğim. Lego. Evet arkadaşlar, bu başka bir biyoma denk geldim şimdi. Şimdi bu bütün çölü gezme. Yanlarına falan öyle sağa sola doğru gitmedim. Dümdüz gittim. Buraya geldim. Buradan devam edeceğim mi bilmiyorum. Ya ben köy bulmaya çalışıyorum bir tane. Oradan güzel şeyler çıkıyor. Ya da çöl piramidi aramaya devam etsin. Bence öyle yapayım ya. Ben çöl piramidini bulunca kaydı gene başlatacağım. Bingo! De şurada videoyu durdurdum. 2-3 dakika böyle buraya yürüdüm. Abo bu ne be? O tövbe. Oha bu ne lan? Lan oğlum. Dağa bak sen be. Bu ne be? Ey maşallah, şunun tepesine çıkmak istiyorum. Selamünaleyküm. Sen rahip misin? Siz Müslüman mısınız yoksa Hristiyan mı? Kardeş. Ölüm amra al. Tövbe, tövbe estağfurullah. Ölüm Allah'ın emridir lan. Ho! Iron goleminiz yok mudur? Iron goleminiz var mı? Look at my Iron golem. Iron golem. Iron golem.
Bana. Ha. Bu ne oğlum, buraya kim girip çıkıyor? Oğlum bir tane benim chest yok mu lan? Aç lan burayı. He, ne yapıyorsun lan burada? Ha, bu ne lan? Ha? Ne bu, açıkla bunu. Amcık. Siz biliyor muydunuz bilmiyorum ama o öyle iniyor mu lan? Amma da derinmiş. O zaman şunun tepesine çıkalım. Bakalım ne var tepede. Çabuk. Haydi oğlum. İyi ki burada su var. Haydi oğlum. Haydi. Çık. Çık. Çıkacaksın. Yapacaksın dediler bana, yaptım. Kardeş diyor adam. <clears throat> En tepesine olan. En tepesine. Ay. Bak köye bak. Oğlum ben bayağıdan beri çıkıyorum ha. Ama 30 saniye oldu, ne diyorum ya. Ay. Haydi oğlum. Hadi gün batımına, gün batımına kadar hadi. Hadi oğlum. Aa, çıkarın beni. Şimdi burada su olmasa var ya. Zıpla anam zıpla. Zıpla anam zıpla. Ama ben de yani salak gibi şöyle şey yapmasam. Bu nasıl böyle duruyor lan? Bulutların tepesine çıktık. Baba baksana. Bir tane su abi neler yapıyor ya. Bak bir tane. Bir tane bunları yapmış. Bir tanesi.
Bu ne lan tavus kuşu? Burası neresi oğlum? Ben cennette falan mıyım? Amına koyayım, bu ne? Kardeşim. Şunu açtım, bilgisayarın sesi şey yapıyor amına koyayım. Bu nedir lan? Abo oğlum, neredeyim ben? Abo şuraya bak. Niye ben böyle yapınca gözükmüyor? O da biraz daha açacağım. Zorlayak lan bilgisayarı. Bas devre abi. <laughs> Bilgisayarı. Zorlayalım bilgisayarı. Başladı oralarda. Abo çok oldu lan. Oyundan girip çıktım. Şuraya inmemiz gerekiyor. Ama onu sanırım bir sonraki videoya kaldı o da.
Görüşürüz. Ne gıcıklarım.